Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sonoyuncu Titanyum sunucusundan gelen 1.4 güncellemesini değerlendireceğiz. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır beklediğimiz 1.4 güncellemesinde yeni gelen eşyaları tanıtacağım size şu anlar. Yeni gelenlerden birisi map, yani bu spawn'daki ana yer değişti gördüğünüz üzere. Eski map bence daha güzeldi ama bu da güzel, yani sorun yok. Burada yine standart olarak madencimiz falan var. Fiyatları değişmedi. Avcının fiyatları değişmedi. Bir de aşçının fiyatları da onlar da değişmedi. Özellikle karpuz ve kabak değişecek mi diye çok soru soruldu ama değişmedi. Etkinlik yöneticisinden meteor eventi falan onlar hala gelmedi tam. Ondan sonra gazeteciye bildiğiniz üzere haberler geliyordu. 1.4'ün şeyi geldi. Bu güncelleme notları geldi. Sonra gelen ilk yeni özelliğimiz Zindan Gardiyanı. Zindan Gardiyanı geldi. Günde bir defa girebiliyorsun ama şu anda bug olduğu için ilk girenler buglu bir şekilde girdi. Girip map'i kırabiliyorlardı. Bir de bosslar canlanmıyordu. Onun için şu anda bakıma alındı ve Zindan Gardiyanı'na giremiyorsunuz şu anlık. Saat 5.30'da çekiyorum videoyu. Onun için videoyu yayınladığım zaman belki girebilirsiniz. Ücretli zindanlar da geldi. 1 milyon kinasa girebiliyorsun. Buraya bu ücretli zindanlara 3 kişi girebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla birlikte girebilirsiniz zindana. Oradan güzel kasalar kasıp gelip buradaki kutucu Furkan'dan açabilirsiniz mesela. Burada envanterindeki bir kutuyu aç diyor. Yani zindan gardiyanından kastığın kutuları bu kutucu Furkan'dan açabilirsiniz. Benim envanterde şu an kutu olmadığı için açamıyorum. Depocu yine bildiğimiz depocu, hiçbir şey değişmedi. Kaptana çorak toprakları geldi. Oyun asistanı değişti. SC Market'te ilk başta bu özel bloklar eklendi. Bu seramikler eklendi. 90 SC'ye, SC'li blokların aynı fiyata. Sonra başka ne eklenmişti? Kuponlara 675 SC karşılığında 150k kinas kuponu eklendi. Bir de 400.000 SC kuponu ekledi. Ondan da 12 stok geliyor her gün. O iki şey eklendi. Paketler eklendi. Mesela 4000 SC'ye savaş paketi diye bir paket satın alabilirsiniz. İçinde gökyüzü, bir full tag, bir tit set, 5 tane inçli, bir de 3 tane arınma sütü diye bir paket var. Savaş paketi diye geçiyor. Oyuna başlangıç paketi diye bir paket var. İçinde 400.000 kinas, claim enerjisi, sandık kuponu, sandık seviyesi 3 tane. Bir de verimlilik, titanyum, işte titanyum eşyalar, büyülü, elmas set, bir tane Guardian Spawner, demir sandık, altın sandık, iki tamir kiti, bir manyetik çekiç, bir de iki tane enchant silici veriyor. Bir de burada avantajlı paket var. 10.000 SC'ye gökyüzü, tit set, spawnerlardan birer tane, arınma sütü, ençli, kazma, balta tarzında fener veriyor. 5 elmas sandık, claim enerji kuponu tarzında veriyor.
Başka yeni gelen eşyalarda SC Market'te diğer eşyalara gelip lanetli zindan gardiyanına ve de bu zindana giriş biletleri geldi işte. 1700 SC'den satışa çıkılıyor. Bunlar da 3 kişi girebileceğiniz zindan biletleri oluyor. Ondan sonra burada sıralamalar değişti mi? Sıralamalar değişti. Zanaatkar sıralaması falan geldi. O da burada meslekten birazdan göstereceğim. Oradan kasılabilirsiniz. Onun yanında hesap güvenliği gibi bir şey geldi. Artık istediğin her şeye mesela claim silmeye şifre sorması gerekiyor. Mesela o tarz şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Bence bayağı güzel bir sistem bu. Claim satarken şifre sormasını istiyorsan bunu açabiliyorsun. Buraya şifreni koy yapabiliyorsun. Bir kere yaptığın zaman şifreyi bir daha değiştiremiyorsun. Ona dikkat etmen gerekiyor. Şifreyi yanlış yapmayın. Düello başlatırken tarzında, para gönderirken, tüccara erişim, SC markete erişim, bir de ticaret komutunda şifre istiyorsanız yapabilirsiniz buradan. Onun dışında Kutucu Furkan bildirimleri gelsin mi gelmesin mi diye bir özellik geldi. Yeni olan burada. Hata deposu eklendi bu yardım menüsüne. Başka da bir şey yok. Düello bildiğimiz düello, daha çok bir şey değişmedi. 2 ve 2 özelliği gelecek. Birkaç test sonucunda başarısız olmuş. Onun için gelmedi daha 1.4 güncellemesinde. Mesleklere bildiğiniz üzere iki tane yeni özellik geldi. Büyücü, bir de zanaatkar. Burada da normal eskisi gibi bu oduncu görevlerini yaparak level kasabilirsiniz meslek puanlarınızı geliştirmek için. Menüden hemen bir bakalım. Bilgilendirme, meslekler. Mesela burada da 45 seviyeye kadar oldu. Artık tecrübe, yani mesela madenci seviyenizi fullüyorsanız 45'e kadar çıkartabilirsiniz artık. Buraya yeni şeyler geldi. Ben hemen büyücüye ve zanaatkara geçmek istiyorum. Mesela büyücü 10 seviye yaptığında lapis lazuli harcamana gerek kalmayacak. Bence çok güzel bir özellik olmuş. Ondan sonra başka şeyler de var tabii ki de. Zanaatkarda da biraz daha mimari şeyler olmuş. Yani bloklar falan tarzında, dekorasyon tarzı şeyleri de yükseltme yapabiliyorsun eğer bunu yükseltirsen. Ondan sonra tüccarımızın göstereyim size. Tüccarda yeni bloklar eklendi bildiğiniz üzere. Zümrüt bloğu falan da eklendi buraya. İsterseniz direktmen blok olarak alabilirsiniz veya demir bloklarını hiç demir yapmaktan uğraşmayıp direktmen demir blok olarak alabilirsiniz tüccardan. Altın bloğu da öyle aynı şekilde. Buraya yeni dünyadaki bloklar da eklendi. Çarpık kök, kusul nesilyum ve çarpık nesilyum tarzında. Dekorasyon bloklarına SC'li bloklar falan da eklendi. Bu yeni seramikler de eklendi. Yani artık tüccardan şeyden SC marketten aldığınız blokları burada satışa sunabileceksiniz. Burada lav tuğlası falan işte bunlar vardı zaten. Artık buraya da eklendi.
Onun dışında dekorasyona yeni itemler eklendi. Bu posta kutusu eklendi, kamp ateşi eklendi, bu tarz şeyler eklendi. Kızıltaş'a hedef diye bir şey eklendi. Bu yeni huniler bence bayağı güzel. Yapımını öğrenirsek kullanılabilir. Çünkü üst tarafa çeşitli itemleri alıyor sadece. Yani diğer itemleri almıyor huniye. İksirlerde arınma sütü eklendi. Başka çok bir şey değişmedi. Ondan sonra malzemelere geldiğimizde ham demir, ham altın, ham bakır, bir de ham titanyum malzemeleri geldi. Bunlar şimdi ne diye soracaksanız, artık demir kazdığında servetli kazmayla kazarsan demirin 3-4 tane çıkma ihtimali var. Altında da aynı şey geçerli. Elmas da zaten geçerliydi. Ham titanyum da geçerli değil bu benim dediğim yeni özellik. Sadece titanyum cevherinde geçerli olmuyor. Eğer bu ham bakır ve ham titanyum malzemeler nerede bulabilirim diyorsanız bu yeni gelen çorak topraklar dünyasında bulabilirsiniz. Başka yeni gelenlerden yemeklerde çok, yani hiçbir değişiklik yok. Büyük kitaplarında bir değişiklik yok diye biliyorum. Bir de diğerde bayağı bir değişiklik oldu. Şu anda tecrübe iksirleri satılıyor. Bu Terra'da bulunan özel bir iksirdi. Terra'da bulunuyordu diye biliyorum ben sadece. Cevherler eklendi. Bu altın cevheri, demir cevheri, kömür cevheri tarzındaki tüm cevherler eklendi tüccara. Orayı yani ipeksili kazmayla kasıp tüccara ekleyebilirsiniz. Onun dışında örümcek ağı eklendi tüccara. Normalde sadece Pandora'nın dağlarında vardı. Artık spawn'da da var. Ender sandığı, örs tarzı, kürsü tarzı eşyalar eklendi. Bir de burada gördüğünüz üzere tamir kitleri eklendi. Tamir kitlerini de artık tüccardan alabileceksiniz. Onun dışında da çok bir şey eklemedi. Bir de bu oklar eklendi ama okların yapılmıyor da. Onun için bir şey yok. Onun dışında eklenen saymadığım eşya var mı? Kutucu Furkan değişti birazcık. Yeni itemler geldi içine. Bu zindana giriş biletleri falan da geldi Kutucu Furkan'a. Yeni dünyalarda çorak topraklarına gireyim ben. Ondan sonra geleyim, yeniden açayım videoyu. 180 sıra varmış, bekletmeyeyim sizi. Evet arkadaşlar, uzun bir sürede sonra ben çorak topraklara girebildim. Şimdi buranın madenini sizlere göstereceğim. Özel madenleri var. Dediğim gibi ham bakır, ham titanyum tarzı madenler sadece bu dünyada çıkıyor. Şimdi ona bakmaya bir inelim. Ham bakır her katta çıkıyor. Her katta dediğim 1 ile 58. katman arası. Ham titanyum sadece 1 ile 18. katman arasında çıkıyor. Yani bilginiz olsun. Buraya gelirseniz bu dünyaya hemen şey yapmayın. Burada art büyüsüne ihtiyacımız olduğu için şu anlık sürekli yarım kalpte kurtuluyorsun işte normal olarak. Yoksa art büyüsü bastığın zaman setinize şey olacak, adı ne? E, Hasar yemeyeceksin burada. Normal nefes alabileceksin yani. Yani şu anda karşıma bakır çıkma ihtimali var. 50. katmana geldim çünkü. Burada bir yerde örümcek var. Sesi geliyor. Altımda da olabilir. Aha. Ham bakır dediğimiz şey bu oluyor. Bunu da fırına koyup normal bakıra eritebiliyoruz. Ben o zaman ham titanyum bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda titanyum bulabildim. Uzun bir süre sonunda. Birkaç kere daha beni oyundan attı. Hemen girdi Allah'tan. Titanyum madeni bu şekilde gözüküyor. Biraz elmasa benziyor. Biraz yani benziyor aslında. Bunu böyle normal kırıyorsun. Sana titanyum ham diye bir şey veriyor. Ham titanyum veriyor. Ham titanyum pardon. Ham titanyum veriyor. Bu ham titanyumla birlikte de zaten fırına koyunca eriyip normal titanyum alabilirsin yani. Ondan bayağı güzel bir yenilik geldi yani bence bu dünyada titanyum bulmamız. Bu tarz videoların daha fazlasını görmek için abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da ne tarz videolar görmek istediğinizi belirtin. Eğer şey görmek isterseniz, para kasma videoları görmek isterseniz para kasma diye belirtirseniz ona göre video çekmeye başlarım bundan sonra. Hadi görüşürüz.